Ben bunu bu şekilde içemem. Bu nedir ya? At fincanı. Ben nasıl bunun daha küçüğü yok mu? Çay yok mu çay?
Sebastian.
Sabah mı diye?
Buyursunlar efendim.
Küçük bey bir çay lütfen. Ve servis açınız.
Baş üstüne efendim. Başka bir arzunuz var mıydı?
Çekilebilirsin Sebastian.
Teşekkürler efendim.
Baba siz ne yapıyorsunuz ya? Biz neyin temsilini yapıyorsunuz siz? İki tane dilim de varmıyor söylemeye kocaman adam. Siz evcilik mi oynuyorsunuz burada? Zengincilik mi oynuyorsunuz acaba? Bu, bu neyin havaları ya? Perdeler merdeler bir evin bir haline bak ya. E, tam güzel ama yani bir yakışıyor mu senin gibi bir taksici insana? Tam masa eyvallah. Kim kurdu bilmiyorum masayı da. Çivi gibi masa olmuş ama yani. Bir yerden param çıktı sana. Allah aşkına doğru söyle.